İzisin sen, içimdeki hislerimin izisin sen. Ruhumda kopan fırtınayı bir bilsen, bu hissi içinde sen de taşıyabilsen, hüzünlere neden olur muydum bilmem. Duygular anlatılmaz ki yaşanır. Onlar paylaştıkça tatlanır. Mutluluklar artar, umutsuzluklar aklanır. Aşk ile çoğalıp, çoğalarak katlanır. Mutlu olacağım sevgileri doldurmalıyım kalbime. Bu ölümlü dünyaya değer mi hüzün veren hisler niye? Duygular anlatılmaz ki, yaşanır. Sevgi adına yıllarca acıtılan duygular ve acıyan kalbime yaşanacak sevgileri çağırıp özlemle bekleyerek haykırıyorum. Gel diye haykırıyorum. Gel, gel diye, gel diye haykırıyorum.